Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler. İki gün önce, yani iki Haziran'da beta sürümünden ayrılıp resmi bir sürüm olarak yayınlanan Valorant'ı kurmayı göstereceğim. Fakat ben ilk çıktığı gün kurmayı denedim. Başaramadım. Çünkü bir hata alıyordum. Sizinle karşılaştığınız bir hata. Aslında sadece ben değil. Yani ben de forum sitelerinden okuyorum. Benim kendi arkadaşlarım da, internetten gördüğüm başka yabancı kişiler de, birçok kişi bu durumdan müzdarip. Çözümünü yaklaşık iki gün sonra bulabildim. Bulur bulmaz da sizinle paylaşmak istedim. Öncelikle arkadaşlar, bu sorunun kaynağı genelde bu Microsoft Visual C plus plus programları var ya, genelde bunlardan oluyor. Şu, e, iki bin on iki ve sonrası değil de iki bin on, iki bin sekiz ve iki bin beş, genelde bu üçünden sıkıntı yaşanıyor. Ya bunlar sizde, e, güncellenmemiştir, ya bunlar sizde yoktur veya yanlış sürümü vardır. Yani üçünden biri. O yüzden hataya sebep oluyor. Şimdi o hatanın çözümünü göstereceğim size. Eğer sesim kötüyse kusura bakmayın, mikrofonum yok. Kulaklıktan konuşuyorum. Dikkatlice izleyin. Olmazsa yorumlarda belirtirsiniz, yardımcı olmaya çalışırım. Evet. Hiç vakit kaybetmeden geçelim. Arkadaşlar burada açıklama kısmında vereceğim linke giriyoruz. Tarayıcımızdan. <clears throat> Bir indirme sitesi geldi. Bu arada ben Technopat nokta net'ten, yani Technopat forum sitesinden buldum. Kendilerine teşekkür ederim. Yani bir sürü video izledim, bir sürü araştırma yaptım, yabancı kaynaklara da baktım ama çözümünü bulamadım. Technopat direkt yani on ikiden vurdu. Buradan da teşekkür ederim. Arkadaşlar buradan indire tıklıyoruz. Şurada indirme yeri açılacak. İndirdikten sonra masa üstüne gelecektir. İndirmeyi de biliyorsunuzdur. İndirdikten sonra şöyle bir R A R dosyası gelecek size. R A R dosyasını açıyoruz. Şifresiz hemen giriyor zaten. Karşımıza üç tane klasör geliyor. Bu klasörler önemli klasörler arkadaşlar. Hepsini teker teker indirmeye çalışacağız. Şimdi ilk olarak iki bin beş, ikinci olarak iki bin sekiz, üçüncü olarak iki bin on. Şimdi bunlardan iki bin beş ile başlayalım. Arkadaşlar genellikle şunlarla bir işimiz olmuyor. Eğer gösterdiğim şekilde yaptıysanız ama hala hata alıyorsanız yorumlarda belirtin. Sizi buraya yönlendireceğim. Ama hata almayacaksınız büyük ihtimalle. O yüzden yapacağımız yoldan ilerleyelim. Arkadaşlar bütün şu üç dosyada, bunlar da Hepsini teker teker kuruyoruz. altmış dört, yani benim bilgisayarım altmış dört bit, benimki otuz iki bit falan hiç fark etmiyor. altmış dörtü de kuruyoruz, seksen altıyı da kuruyoruz. Teker teker. Ben de kurulu oldukları için bir daha kurmak istemiyorum. Teker teker bastığınız zaman sizi yönlendiriyor. Evet. Şu an bende repair, remove falan diyor. Çünkü bende yüklü. Sizde böyle olmayacaktır. Direkten kurulumu yapacaksınız. Arkadaşlar kurulumu yaptıktan sonra bilgisayarı yeniden başlatmanız lazım. Sürücülerin güncellenmesi için, yüklenmesi için. Bilgisayarı yeniden başlattığınızda, yani yeniden açıldığında büyük ihtimal Valorant'ı indireceksiniz. Valorant'ı indirdikten sonra da şöyle bir simge olacak. Yani böyle bir simge olacak. Genelde böyle olmuyor. Başka bir türlü simge oluyor. Yani dosyanın bozuk olduğunu gösteriyor bize. Ama eğer her şeyi düzgün yaptıysanız Valorant'ı simgesini bu şekilde göreceksiniz. Zaten tıkladığınız zaman da gördüğünüz gibi hata almadan direkt kurulum işlemine geçeceksiniz. Evet, hata çözüm videosu bu kadardı. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmanıza falan gerek yok. Sadece beğeni atarsanız yeterli. Yani işe yaramış mı yaramamış mı, e, benim görmem için, benim fark etmem için. Eğer yaramadıysa dediğim gibi yorumlarda belirtirseniz yardımcı olmaya çalışırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.